Hani kar yağacaktı? Şimdi kar yağıyor. Ha, kar yağıyor. Ah, kara bak. Hop, para verdim mi bakayım, burada ne yazıyor? Burası paralıdır. Abi vallahi benim cebimde hiç para yok da. Senin cebin nerede ya? Poponda mı cebin? Aa, pardon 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 pardon. Pardon pardon. Dur dur dur. Nerede şu ya? Ha şurada. Dur. Nerede, çabuk göster ya. Hmm. Bak para burada. Dur. Dur. Ne? O para mı? Evet para. Gördün mü? Gördün mü? Ay, oy, oy, oy. Gördün mü? Hani? Ne oldu? Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz. Tamam. Şimdi kar yağsın. Şöyle. Hı. Hı. Hop git bakalım buradan. Para para. Para yok vallahi. O zaman git. Git git. Git. Baba ne yapıyorsun? Baba. Baba.
Baba, senin, senin böyle hakkın yok. Sen ne yapıyordun? Hayır, bunu yapmam lazım. Hayır baba, yapamazsın. Senin böyle hakkın yok. Ve sen herkesin gününü mahvediyorsun. Ne olmuş? Ne olmuş? Benim görevim bu. Benim görevim bu. Ben ne yapayım başka? Benim görevim bu. Ya baba, seni anlıyorum. Ama bunu bırakman lazım. Yoksa çok kötü bir insan olacaksın. Biliyorum. Biliyorum ama benim görevim bu. Benim görevim bu çocuğum. Sen beni hala anlamıyorsun. Annen. Anne para kazanıyor. Sen, senin okula gitmen lazım. Yani, yani sen benimle burada kalacaksın. Annen öldü. Çok yakın bir zamanda öldü. Nasıl geldiler? Oo. Siz ne yapıyorsunuz? E, buraya geldik değil mi anne? Evet, buraya geldik. Hop, durun bakayım. Sizin üstünüz nerede? Hemen giyiyoruz. Tamam, giyindiniz. Şimdi para verin bakayım bana. Para çabuk çabuk çabuk. Para lazım. Eşimin acil bir tane müdahalesi var. Baba sen niye yalan söylüyorsun? Bizim görevimiz böyle. Ne? Hiçbir şey demedim. Çabuk. Çabuk verin çabuk. Bizim paramız yok. Hayır. O zaman nasıl arabayla geldiniz? Kimi vurayım? Annemi vur. Hayır, çocuğumu vur. Çocuğumu vur. Çocuğum. Ah. Ah. Siz çok kötü bir güvenliksiniz. Bizim işimiz bu abla. Ben yeniden canlandım. Oğlum, oğlum yanındayım. Merak etme. Anne iyisin. Beynimden vurdu çocuk. Beynimden vurdu. Git. Oğlum.
Oğlum gidiyor. Ah. Hayır. Oh. Çabuk. Parayı ver. Yoksa siz de öleceksiniz. Paramız yok. Lütfen. Lütfen. Çok erken. Çabuk. Paramız yok. Çabuk git. Huh. Şu ölülere bakın be. Ee, bir de haberci de var. <laughs> Şimdi haberci. Merhabalar, niye siz herkesi öldürüyorsunuz? E para lazım. Bizim ailemiz, bizim ailemiz fakir. Çocuğum bile bende. Çocuğum bile bende. Okula gidecek paramız yok. Lütfen birazcık verin. Evet, okula gidecek paramız da yok lütfen. Ama ne aması ya? Git. Püf, git. Ah, şey, sizin böyle bir hakkınız yok. Ne hakkımız yok mu? Ya ama bakın biz as- askeriz, askerler. Her şeyi bilir. Çabuk buradan gidelim. Ya, ya da biz güvenlik olabiliriz bak. Tamam tamam. Aa, hey. Düşeceksin. Düşeyim bana ne? Ah, düşeceğim. Düş bana ne? Ay, kaskımı öptü. Uy. Bir daha öpme ya kaskımı. Pardon ya. Siz çok kötü birisiniz. Birisiniz. Ah, düşüyorum. Ah, kendisi düştü. Birazcık eğlenceyi kaçırdım. Bu ellerde çok kastı oyunu. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, bay bay.